Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir konumuz var. Yazım yanlışı. Sınava çeyrek kala yazım yanlışlarına çok dikkat edin. Hep söylerim, mutlaka bir tane gelir. Gerçi geçen yıl gelmedi ama geçen yıl bilgi sormayacağız dediler. Bu yıl gelmesi ihtimali %90 bence, benden duymuş olun derim ben. Evet, şimdi soru seçtim. MEB'in sorularından gidiyoruz. MEB ne sordu bu 3 yılda? Dördüncüsünü sormadı tekrar. Bu 3 yılda ne sordu? Hemen ilk sorumuzla başlayalım. 2017-2018 MEB sorusu. Bu metinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır diyor. Olumsuz soru kökü. Önce bir yukarıyı temizce okuyun derim ben. 1897 yılının Nisan ayı başlarında tarih verilirse ay ve gün adları büyük. Ömer Şevki Bey eğer ismiyle beraber kullanılmışsa saygı bildiren sözcükler büyük olmalıydı. Oğlunu o günlerde subay çocukları için açılan Eyüp Sultan Askeri Lisesi, lisenin L'si büyük olmalıydı. Özel bölüme yatılı olarak yerleştirir. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda eğitim dili Fransızcaydı. Bakın dikkat edin, bu okulda bulunma anlamı taşıyor. Bulunma anlamı taşıyan DDA'lar bitişik yazılmalıydı. Bu yüzden burada da bir hatamız var. Hemen iniyorum. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar büyük. Bu var. Belli bir tarih bildiren ay ve gün adları doğru yazılmış. Burada sıkıntı yok. Bulunma durum eki DDA, bu da var. Kurum, kuruluş ve kurul adları büyük yazılmalıydı. Bu da var. Hemen bir uyarıda bulunmak istiyorum. Ben bu kurum kuruluş adlarıyla gelen ekler ayrılmaz. Bir, mesela buradaki lisesinin L'sini büyük yazsanız dahi eki ayırmayacaktınız. İki, büyük yazmalısınız baş harflerini diye uyarıda bulunuyorum ama sonra şunu fark ettim. Benim bebeler kurum ve kuruluş adının ne olduğunu bilmiyorlar. Tekrar söylüyorum. Daha önceki videolarımda da bu uzun uzun anlatıldı ama kurum kuruluş adı dediğiniz şey şudur. Devletin yönettiklerine kurum denir. Mesela devlet okulunda okuyan bir öğrencim var. Nedir? İşte Bursa Anadolu Lisesi. Büyük yazılır. Ama işte Şişli Terakki Lisesi dediğinizde o da kuruluştur, özeldir, o da büyük yazılır. Size hizmet eden her yere biz adında kurum ya da kuruluş fark etmez. Olsun ya da olmasın büyük yazıyoruz ve kurum kuruluş adı veriyoruz. Anlaştık mı? Hemen diğer yılın sorusuna geçiyoruz.
Bu açıklamaya göre ay ve gün adları belirli bir tarih bildiriyorsa büyük harfle, bildirmiyorsa küçük harfle başlar. Daha önceki yıl, bakın peş peşe sorduklarına göre bunu çok önemsiyorlar. Bu açıklamaya göre hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Hemen bakıyorum. 2018'de ziyaret ettiğim Kuzey Ege'nin sevimli köyü Asos'u gezmek için Mart. Bakın tarih belirtilmemişse küçük harf olur. Burada bir hatam var benim. Macar bir mimarın grafik resimlerinden oluşan Türkiye'deki Macar izleri başlıklı 2017'nin Eylül ayı gayet güzel olmuş. Tarih verilmiş, Eylül büyük yazılmış. Bu doğru. Şebi Arus töreni için 15 Aralık. Ah maalesef çarşambayı da büyük yazması gerekiyordu. Çünkü biz ne diyoruz? Ay ve gün adlarını büyük yazıyoruz diyoruz. Bu yüzden cevap 1 ve 3 olacaktı. Evet, son sorumuzda 2019-2020 MEB. MEB neyi önemsiyor? Bu sefer de sayıların yazımına takılmış. Sayılarla alakalı kuralımız hep şuydu. Çek ve senet dışında her zaman ayrı yazılırlar. Ha bir de oyun adları var, onları da bitiştiriyoruz. Ha bir de nota adları var, onları da <laughs> bitiştiriyoruz. Ha bir deler çok fazla biliyorum ama dayanın, az kaldı. Son soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Çok kolay bir soru. Çayın hikayesi yaklaşık 5000 yıl evvel Çin'de başladı. 5000 ayrı yazılacaktı. Bu yüzden cevap Adana deyip kısa kesiyoruz. Uzun lafın kısası. Evet, büyük harfler soru getiriyor. D'da soru getiriyor. Ay ve gün adları soru getiriyor. Sayıların yazımı soru getiriyor. Sayıların yazımı ile ilgili tekrar söylüyorum arkadaşlar. Çek ve senet dışında, faturalar dışında ayrı yazılırlar. Evet, yazım yanlışları ile ilgili MEB neyi önemser, LGS'de neler geldi bunları gördük. Yeni ne duymak istiyorsanız benden yorumlara yazın çünkü yorumlarınızı takip ediyorum. Siz de takipte kalın, zile dokunmayı unutmayın. Görüşürüz.